Allah'ım ya. Böyle yapacağım böyle. Kanka böyle böyle. Binme arabaya. Uçtu. Uçtu. <laughs> Hile buldum. Hile bulduk. Zaten bunu biliyorduk arkadaşlar burada. Uy. Çak bir beşlik çok. Kanka ellerimiz uyuşmadı ama. Ben altın arabaya binip geziyorum kanka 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 deme bana. Kankara mankara kasara mankara mikesi mikosi. Ne diyeyim kanka, osurak adam bir iki üç. Oh, she's a on is a rebel. Oh, altın araba, altın araba. Please, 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 please. Server. Şu arabanın hızına Allah! Araba uçuyor. Ben kontrol edemiyorum. Ding. Hoppa! Kanka buradaki şeye mi deniyorsun? <laughs> Araba. Arabayı görenler like atsın. Arabayı görenler abone olup like atsın. O araba neydi? Ya ben nereye uçuyorum? Cihan, teşekkür ederim Cihangir abi. Beni buraya <laughs> çıkardın. Düştüm Cihangir abi, bana tekrar yapar mısın? Yok ama.
Düşman alman şu anda ve imkansız. Şimdi arkadaşlar yapacağımı yapıyorum. Ne tamam. E kanka uyuşmuyor. Kanka elim. Hep ama göre <laughs> elimi kaldırıyorum. <laughs> Elimi kaldırıyorum arkadaşlar. Çok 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 çok. Arkadaşlar bu arada benim de sürem bitecek şimdi. Sürem yok. Süren nerede? Neyse babam benim izin vermez. Yok bay bay. Zin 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 zin. on bir saat mi olacak yine video? <gasps> Yine düştüm Avustam'dan. Niye ben hep o o o o Neyse. Arkadaşlar bu arada bay bay demek zorundayım. Yani görüşürüz. Anladım. Ya görüşürüz yani elimi kaldır. Hepinize bay bay. Bay bay değil, güle güle. Evet arkadaşlar güle güle. Değil. Ancak şimdi videoyu sonlandırmak zorundayım. Ben de kod, kod yazacağım. Kod yazmam gerekiyor. <laughs> Hayır dur. Evet, korktum. Korktum. Kalk ya kalk ya yapma. İnga inga inga.
Evet arkadaşlar, burada videoyu sonlandırıyorum. Yapacak bir şey yoktu. Kodlama yazacaktım. Ama burası açıldı. Çöl zaten çıktı oğlum. Lan ko koca ev açıldı. Yok artık. Kanka burada çarkı çevirsem. Legendary çıkarsa oha derim. Derim. Evet. Çok alkış. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Anlarsınız ya. <laughs> Neyse. Bay bay. Ay yanlış işaret yaptım. Ben biraz dalga geçmek istiyorum senin. T. Bu. T. Neyse arkadaşlar, uzatmayayım. Bay bay, bay işareti nerede ya? Bay bay.